Ee, ben ilk defa geliyorum. Daha önce benim programıma katılan oldum. İçerinizde bilmiyorum ee, herhangi bir yerde. nerede katıldınız? Siyasal baktığımda katıldım. Ha, sen bu siyasal mezun musun? Yok, okuyorum. Ben siyasal da okuyorsun. Kaçın sınıf? sınıf. Ne zaman katıldın? Ee, Geçen sene. Evet. Ha, en Daha son bir kere gelmiştim. Nasıl de. De kızın öncesine dayanıyor? Sen karar <laughs> Aa ne haber? <laughs> Çok değişmişsin ya. Evet sen burada mı yaşıyorsun? Evet Yine gördüm. hoş <laughs> geldin. Biz tanışıyoruz doğru. Ay sadece <laughs> programa katılmadınız. Oturup böyle birkaç saat muhabbet de ettik galiba sen. Ben e, tam olarak sizin gibi düşünüyorum. Yani ben rating kaygısıyla mesela narin cinayeti yaşandı. Narin cinayeti yaşandı da bir tür e, yayın yasak kararı aldı.